Hakan.
Ama Hakan'a bir tane
Ha.
Ama şart dans etsin ona göre hostlar sadece.
bulmamız lazım. Hakan yayın açacaksa twerk yapacak kanka.
Aynen.
Aynen evet.
Abicim bak.
Beleşe twerk olmaz.
<laughs>
Beleşe olmaz kanka.
Sen on bin kişi istiyorsan twerk'ü de yapacaksın.
Ah.
Sen on bin kişi istiyor.
Beraber duyun.
Oğlum çok şerefsizsiniz ya.
Twerk'ten de host geliyor Hakan.
Allah Allah.
Hadi Hakan. Twerk'le aç, yemin ediyorum. Aa, açtı.
Açtı mı? Twerk de aç, twerk de aç.
Açtı. Hakan twerk'le.
Ah.
Yap on bin kişi
Ah başım ağrıyor.
Hakan twerk'le. Kanka tam ekranı al aç.
Ya lol ne ya?
Dur şarkıyı açıyorum, bekleyin.
Tamam aç aç.
Vakti var mı?
Ah.
Hostluyorum arkadaşlar. Twerk yayınını hostluyorum size. Hepiniz
<laughs> Ay.
Twerk izleyin gelin.
Ah.
Neler artisti.
Ah çıldıracağım. Allahsızlar.
Harbiden niye böyle drop yiyor lan sen? Bir de turbo aldın değil mi kanka?
Dur hero banlayalım bari. <clears throat> Allah belanızı verecek. <laughs> Allah belanızı versin. Dur şampiyon seçmem lazım. Allah belanızı verecek. <laughs> Yeter. Yeter Allah'ım ya Rabbi. Host için mor. Kepaze olduk ayaküstü ya.